Hem sizi sıcacık tutacak hem çok tarz duracak. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Baklava deseni biliyorsunuz modası hiç geçmeyenlerden. Vintage'a uygun, normal modern kombinlemeye uygun, her şekilde her yerde kullanabileceğiniz enfes desenlerden biri. Şimdi bu üzerimdeki triko böyle o kadar tok bir triko ki mevsim geçişlerinde giydiğimiz o orta ayarda trikolardan değil. Bakın bayağı gramajlı. Hani dışarıda kar yağarken giyseniz bunu asla üşütmez, imkan yok. Ama böyle bunaltmıyor da. Hem likralı hem rahat kalıp üzerinize fazlalık hissi yaratmadan sizi sıcacık tutacak. Şu şekilde bisiklet yaka, omuzdan itibaren yetmiş santim civarında kalçayı baseni bakın çok çok güzel kapatıyor. Arkası şöyle düz çimen yeşili, mor ve pembenin uyumu diyorum. Ya ben bayılıyorum böyle yeşili kırmızılarla morlarla kombinlemeye. Siz de deneyin. Eminim çok seveceksiniz. Likralı bir üründür. Standart bedendir. otuz sekiz bedenle kırk dört beden aralığında herkese uygun. Yani bedeniniz değilse bile giymeye devam edebileceğiniz şahane hem de uygun fiyatlı bir triko, kaçırmayın.